Müslümanlar arası dayanışmanın yanında cemaatler arası dayanışmanın gerçekleşmesi nasıl mümkün olabilir? Evet, aslında o konuya da temas edecektim ama oraya varamadık. Müslümanlar arası dayanışma, tabi biz ümmetin dayanışmasından bahsederken elbette ki cemaatlerin dayanışmasını unutamayız. Bu nasıl olabilir? Sebebi ortadan kaldırmakla olur. Da- dağınıklığımızın sebebi nedir? Farklılıklarımızın, ayrılıklarımızın sebebi nedir? O sebebi, sebebi ortadan kaldırmalıyız. O nedir? Namazımız aynı, orucumuz aynı, her şeyimiz aynı. Neyimiz farklı? Hareket metodu. Hareket metodu farklı. Eğer bütün cemaatler hepsi peygamberi örnek alırlarsa, Kur'an'ı ve sünneti esas alırlarsa sorun kalmaz. Kur'an'da peygamberler mücadele etmişler, taviz vermemişler. Sadece ibadetten, zikirden, Allah'a imandan bahsetmemişler. Bir mücadele vermişler. Şirke karşı, kafirlere karşı bir mücadele vermişler. Ve bu, bu mücadeleyi yaparken taviz vermemişler. İşte biz eğer onları örnek alırsak ittifak ederiz. Müslümanların bugün anlaşamadığı husus, ne kadar yumuşak olacağız, ne kadar sert olacağız. Taviz verecek miyiz, vermeyecek miyiz? Gerçek rengimizi ortaya koyacak mıyız, koymayacak mıyız? Ilımlı mı olacağız, radikal mi olacağız? Anlaşılamayan nokta budur. İslam sadece zikir değil, sadece namaz değil. Dolayısıyla böyle düşünenler zaten hata etmektedirler. Hiçbir peygamber böyle yapmamıştır. İslam'ın yalnız zikir ve ibadet olmadığını anlamış olan cemaatler, eğer ılımlı mı olalım yoksa sert mi olalım bu konuda anlaşamıyorlarsa peygambere bakmalıdırlar. Bütün Müslümanlar birleştirecek olan Allah'ın Resulüdür, onun metodudur. Ona bakmıyorlar. Her konuda peygambere bakıyorlar. Namazda, oruçta, zekatta, hacda. O yüzden namazımız aynı, orucumuz aynı. Ama metot konusuna gelince bu zamandan zamana değişir zannediyorlar.
Herkes ayrı bir metot ortaya koyuyor. Halbuki metodun temeli değişmez. Zamandan zamana, mekandan mekana değişmez. Kur'an-ı Kerim bize bunun örneklerini veriyor. Nuh Aleyhisselam'ın metodu da aynı, Peygamberimizinki de aynı. Aralarında on binlerce yıl var. Metot değişmiyor. Ancak dik durmak zor. Kimi ılımlı oluyor, dik durmak zor olduğu için. Kimi silaha sarılıyor, aşırı uçlara kayıyor. Dengeli olmak zordur çünkü. Müslüman ne taviz verecek ne de saldırgan olacak. İkisinin ortası bir yol takip edecek. Çünkü Peygamberimiz öyle yapmıştı. Dik duruyordu, eğilmiyordu, taviz vermiyordu, La ilahe illallah diyordu, başka bir dava öne sürmüyordu. Ama aynı zamanda da saldırmıyordu. Hücum da etmiyordu, tebliğ yapmaya devam ediyordu. Teşkilatlanıyordu, güçleniyordu bir taraftan. İşte eğer örneğimiz Resulullah olursa sorun kalmaz.